Merhaba arkadaşlar, yeni videoya hoş geldiniz. Biz önceden de başladık şimdi bir şey yapmaya. Ee, bu videoda karşıda Mehmet'in arabası. Burada bizim araba. Ee, son rötuşları yapıyoruz. İnşallah Allah'ın izniyle salı günü sıla yoluna çıkacağız. Ama bizim arabadaki sıkıntı e, Ventildeki Dichtung değişti. Onu yaptık. Yaparken aşağıya galiba yağ damladı. Yağ damladıktan sonra katalizatörü dökülüyor, vidasına falan işte. Katalizatör diyorum ya, Ansaug e, e, dökülüyor. O da duman yapıyor. Daha demin iyi duman yaptı. Şu an motoru yıkadık biraz. Şuradan bizim fısfısı alalım. Geri kalan e, nasıl diyeyim, suyu bundan alıyoruz. Üstünde işte yağ falan varsa özel bir e, şey var. Temizleme ilacı motor için. Onu da sıktık. Üstündeki bütün pislikleri alsın. Buradan bak yer de buldum ha. Şuradan kolumu sokuyorum. Bunun arasından tam buradan oh, kulaklarım gitti ya. Arabayı temizliyoruz. Evet arkadaşlar. Kısaca arabayı göstereyim size. Benim E otuz altıyı biliyorsunuz zaten. Videosunu gördünüz. Arabanın şu son hali bu. Şu diyordum. Son hali bu. Ön tarafa ön tampondan taktık. Üstündeki M üç jantlarını çıkardık. on altılık yaz kış e, tekerini taktık. Bunu e, zaten böyle aldım. Arabanın üstünde bu jantlar vardı. on beşlik. Ondan sonra yan tarafa şvelalar gelecek. İç bölgeye kolluk taktık. Ondan sonra şu orta tarafı kırıldı. Onu da yaptıracağız artık Türkiye'de. Ondan sonra yeni direksiyonumuz var. Onu da takacağız. Onu Türkiye'de takarız muhtemelen. Arka tamponu değiştirdik. Buradan devam edelim. Bak bagajda bir tane daha şey var ha. Amleyni. Kolluk. <laughs> Ondan sonra şuradan gittik. Zaten belli arabanın. Şurada bir kazası var. Videoda görmüşsünüz. Şu aynalar gitmiş. Sonradan bir hardtop aldım. Hardtop taktım. Hardtopu yoktu arabanın. Bunu da yaptık. Ondan sonra anten yeri ve yuvası var. Onları da hallettik. Buna çıkıyorum ben. Stop. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam edelim. Tuncay aradı diyor, ne yapıyorsunuz oğlum pazar günü <laughs> çalışılır mı? Arkadaşlar biz çalışıyoruz, bizim hiç fark etmiyor. Her neyse, e, motoru çalıştırayım bir ben. Mehmet sen bir şuraya tut, İnşallah duman kesilmiştir. Veya kesilmediyse e, onun fazla kalacağını sanmıyorum, o gider zaten. Ya Allah bismillah deyip motoru bir çalıştıralım.
Yapsa yapsa şu an biraz su olduğu için belki duman yapar. Her neyse bu ısınana kadar gelin Mehmet'in arabasını göstereyim. Mehmet'in arabasında ne yaptık? Arkadaşlar şurada duran parçalar hep bütün eski parça, benim eski lambalar. Ondan sonra görüyor musun şey çalışıyor. Şurada e, Mehmet'e e, arka M tamponu taktık. Yan şöyleler taktık. Şuradan belli olduğu gibi. Yapıştırmadık arkadaşlar. Bunlar sonuçta yine sökülecek. İçini temizlememiz lazımdı arabanın. Bütün inspeksiyon filtresini yaptık arabanın. Ondan sonra ön tamponu taktık. Ya böyle kolay gözüküyor da bunların e, hiçbiri gerçekten öyle kolay da takılıyor, öyle takılmıyormuş. Sonra da şey yaptık. Logosu değişecek. Arabayı bir yıkamaya sokacağız. Aynaları değiştirdik arkadaşlar. Hem aynaları taktık. Yine burada aynı şekil. Buradan şerit çektik. Ee, spoiler'ı yap şey, şöyle yapıştırmak için. Hem direksiyon taktık Mehmet'e. Ondan sonra işte bu büyük servisini falan yaptık. He, en önemlisi e, onları da yapalım. Şimdi yolda yağmur falan olur. Gel. Bak yine duman atıyor. Arkadaşlar buradan belli mi? Tam temizleyemedik. Önemli değil bunu. Zaten az sonra bir e, deneme sürüşüne çıkacağım. Deneme sürüşünde bir de ayrıyetten ön taraf gelen rüzgar belki bir tesiri olur. Bunu yapacağız. Bu bir çalışsın. Şimdi boş durmadık biz. Her şeyi aldık. Lambalar falan, cartçur aldık. Arkasından aklına ne gelse değiştirdik. Hadi la bizim parçalar. En önemlisini unuttuk. Yağmurda silecekler. Silecekleri de aldık. Bak şunu da direkt arabanın içine koyayım. Yangın söndürücü. Şunu da arabanın içine koyalım. Silecekleri de yangın söndürücü aldık mı tamamdır bizim işimiz. Şunu da koyduk mu? Bagajı toplamam lazım daha. Şu an araba öyle bir halde ki bir de bir yıkarım. İşte ise pazartesi günü bir şey yapamayacağız zaten. Pazartesi günü Hollanda'dayım. Vallahi iyi duman atıyor. Hayırlısı olsun artık bakalım. Bir saniye lambayı alıp bir bakalım burada. Şuradan ben bir göstereyim. Şuradan gözüküyor mu? Şurada duman çıkıyor arkadaşlar. Şuradan kaynaklanıyor. Şu taraflar yine iyi gibi. Ama şunun arkasında artık bunu biraz temizlemesi pek kolay değildir diye düşünüyorum.
Ama inşallah dediğim gibi onun da önüne geçeceğiz. Salı gününe kadar vaktimiz var. Onu da yapacağız. O zaman ne yapıyoruz biz şimdi arkadaşlar? Elimi kolumu yıkayayım. Ondan sonra bir deneme sürüşüne çıkalım. Şu an araba burada çalışsın. Hadi bak. Arkadaşlar bir deneme sürüşüne çıktık bak. Bu deneme sürüşünde şuradan açıp kapatıyoruz şeyi, hardtopu. Hardtop'tan da ses çıkıyor. Onu da Türkiye'de yaptırırız artık. Ve bunu böyle yarım bıraktığın zaman şey yapıyor. Ama yarım da yola gidilmez bunun. Böyle açılıyor. Ses yapıyor zaten. Ah, yağ koktu ya. Yağ koktu ama. Ya sonuçta eskisinden daha iyi olması lazım yani. Niye böyle oldu onu ben de bilmiyorum. Bizi sağ salim Türkiye'ye götürsün de macera olacak gibi bu arabayla, hayırlısı. Hava iç filtresinden koku veriyor. Daha sonra bir klimayı da dezenfeksiyon yaparız. Ondan sonra düzelir diye tahmin ediyorum. Fazla bir şey yok yani bunun. Bir de yeşil olsaydı lamba. Arkadaşlar pazar günü Almanya böyle. Ölü. Yani ya ölü dediğimiz millet evinde. Her taraf kapalı. Benzin istasyonları falan açık. Bir de tek tük yerler belki olur. Ama mağazalar, dükkanlar kapalı. Şimdi baktık duman çok oluyor. Lada'nın geçen offroad'da yaptığı gibi sağa çekeriz bakarız. Şuradan bir sağa geçelim. Ama sanki ses biraz kesildi ha. Ya. Evet arkadaşlar yine tamirhaneye geldik. Çok pozitif bir şey, klimamız iyi çalışıyor. Baya baya, baya bir soğutuyor yani, gayet iyi. Şimdi şöyle bir girelim şuraya. Şuraya bir şey yapak, motor çalışsın. Ön tarafa gel. Biz içeriden hiçbir koku almadık. Yani o kadar bas, o kadar basmamıza rağmen içeriden hiçbir koku almadık. Şu an burada da bir şey gözükmüyor galiba sanki. Değil mi?
Hmm, bir şey yok.
Bak şurada yağ var da görüyor musun? Bak buradan sızdırıyor.
Şuradan yağ sızdırıyor. Şimdi buraların hepsini temizledik biz. Ne olacak? Arabayı burada bırakalım biz. Yine pazartesi sök tak işlerden başlayacağız. Ne yapalım bilmiyorum. Bir az bir yerde bir şey olduysa da ben bir kağıt getireyim. Bir şuna bakalım, oradan sızıyor mu da. Ya basınç yapınca sızıyordur da. Bakalım orayı aldık arkadaşlar. Belki de civatasından da olabilir. Şimdi burayı iyi bir temizledik. Şimdi bir tur daha atarız biz. Ondan sonra bakarız. Orada yine yağ varsa oradan kaybediyor. Ama öbürleri sağlama benziyor. Tamam. O zaman bir tur daha atıyoruz. Evet arkadaşlar. Ee, ikinci test sürüşümüzü de yaptık. Tü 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 tü. Maşallah. Yağ falan da akmadı sonradan. Yağ kokusu da gelmedi. Bu sıkıntıyı böyle çözmüş gibi olduk. Ama ne oldu? Araba işte eski araba durmadı yerinde. Ayrı bir sıkıntı çıktı. Mehmet sen bir klimayı aç. Buradan arkadaşlara göster. Arkadaşlar şu tarafı görüyorsunuz. Şu parmağımı gösterdiğim yer. Şuradan kayış geçiyor. Ön tarafta da işte klima kompresör var. Şimdi kompresör böyle çalışıyor. Fazla gitmez, yine aynısını yapar diye tahmin ediyorum. Şu an çalışıyor, çalışıyor. Çalışıyor. Evet, görüyorsunuz. Şimdi nedense kafayı bozdu yine. Şimdi yine çalışmaya başladı. Yani arkadaşlar bu ne demek oluyor? Türkiye'ye gidiyoruz. Türkiye'de zaten iyi sıcak. Eskiden klima mı vardı diyenler çıkacak aranızdan. Biliyorum yoktu. Ama arkadaş ben bu arabayla gidiyorsam biraz da rahatıma bakacağım. Bir günüm var. Ya bak ses de yapıyor. Bir günüm kaldı. Pazartesi günü ben bu klima kompresörünü değiştireceğim. İsterse parçayı Fransa'da bilmem neden getireyim. Fransa biraz zor da. Her neyse usta da arıyor şimdi. Videoyu burada kapatıyoruz arkadaşlar. Kısa tutuyoruz. Biz kendi arabamızı atlayalım. Bunu burada bırakalım yine. Ondan sonra geri kalan işleri sonra yaparız. Takipte kalın arkadaşlar. Haftaya e, Sıla yoluna çıkıyoruz Mehmet'le. E, bir dahaki videoda görüşmek üzere. <laughs> Kendinize iyi bakın arkadaşlar.